Ee, bize Mustafa Bey iki bin on altıdan beri e, idrarını yapamıyorum. Kendi kendime sonda takıyorum.
Evet.
Günde kaç kere takıyordun Mustafa?
Değişiyordu gıdaya göre altı yediye çıkıyordu.
Günde altı yedi kere kendine sonda takarak boşaltıyordun.
Evet.
Peki e, gittin e, hastanelere, doktorlara, sana ne dediler?
Ameliyatı yok, ömür boyu kullanacağım dediler.
Ameliyatı yok, ömür boyu kullanacaksın. Yani mesanefelci, nörojen mesane tanısı kondu.
Aynen, aynen. Geniş.
Sonra bize müracaat ettin. E, Ağustos iki bin yirmi ikide e, geldin sen. E, Ağustos iki bin yirmi ikide, yani aşağı yukarı on ay evvel falan, sekiz dokuz ay evvel seni bir ameliyat yaptım ben.
Evet.
Ve aradan geçti sekiz dokuz ay. Bugüne kadar hiç tak kullandın mı o günden beri?
Kullanmadım.
Çok güzel, çok güzel.
Allah'a şükür kullanmadım.
Allah'a şükür kullanmadın. Hiç taktan kurtuldun.
Evet.
Ee, mesanenin önünde tıkayan bir şey vardı. Ben onu buldum hem ultrasonda hem içeride. Ve onu ortadan kaldırdım. Ee, burada çok önemli bir şey daha söyleyeceğim sana. Ee, meni geliyor değil mi? Gelmeye devam ediyor.
Geliyor.
Tamam.
Evet.
Ee, yani e, bu işten, bu ameliyattan sonra bu yaşadıklarından memnun musun şu anda?
Memnunum. Allah'a şükür. Allah razı olsun.
Ee, bize biz kendi, sen anlat ne oldu ne bitti kısaca. Ben anlattım senin hikayeni ama.
Valla pis, psikolojim bile bozuldu. Gel git tedavi üstüne tedavi ama umut yoktu. Şu an iyiyim Allah'a şükür.
Allah'a şükür. Bizi nasıl buldun?
Arkadaş takviye etti.
<coughs> Tavsiye etti.
O da ameliyat oldu aynı.
Anladım, anladım. Hatırlıyorum, biliyorum.
Hasan Hüseyin abi aynı.
Biliyorum, o da Deniz, Denizli'den geldi o da. Evet, evet.
O da Allah'a şükür iyi. Selamı var.
Çok sağ olsun. Aleykümselam. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür